Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugünkü videomda sizlere Pyraminx küpü yapacağım. En hızlı ne kadar yapabileceğim diye süre tutacağım ve sonunda rekorlarımı göstereceğim. Açıyoruz arkadaşlar. Şimdi CS Timer uygulamasından arkadaşlar nasıl diyeyim, bunun ya bu bir sayaç uygulaması. Basıyoruz. Süre başlıyor. Dokunduğumuzda da süre durduruyor. Böyle arkadaşlar, böyle yapa yapa en fazla rekorumuzu bulmaya çalışacağız. Ne kadar hızlı yapabiliyoruz diye. Kağıt ve kalemimiz var burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar, kamerayı da böyle koyalım. Bu var arkadaşlar. Bunu buraya kenara koyuyorum. Her bitirdiğimde küpü, yani Pyraminx'i yazacağım yaptığım şeyi. Hemen küpü karıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar burada 3x3'üm az önce başka video çekiyordum. Onda parçalandı. Onda da Pyraminx çekiyordum. Tam Pyraminx'ten sonra 3x3 yapayım diyordum. 3x3'e kırdım. Neyse, zaten bunlar arkadaşlar kolayca yapılıyor. Şimdi arkadaşlar bozdum. Küpe biraz bakacağım. Bu arada bunda rekorum 10 saniye 12 salise. Hadi bismillah diyorum ve başlıyorum. Arkadaşlar rekorumu tekrar yapamadım. Bakalım daha ne kadar hızlı yapabileceğim bu videoda. Evet. Arkadaşlar 32 saniye oldu. Arada çok fazla vakit kaybettim. Neyse arkadaşlar, karalayayım bunu, tekrar yazayım. 32 91. Tamam. Şimdi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada Mirror Küple 3x3'ün videolarını gelmesini istiyorsanız, tabii 3x3 40 olduğu için böyle gözüküyor ya. Neyse, videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. En kısa zamanda bu videolardan da gelecek. Ve 4x4 ile Megaminx küpünde bu videoları, böyle videolarını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Tamam, bu kadar. Başka bir şey demeyeceğim. Küpü karıştırmaya devam edelim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar 10 like gelirse ya da 15 like. 10 like gelirse tam 15 10, tamam 10 like olsun. Konuşmayı beceremedim. 10 like gelirse arkadaşlar 3x3 videosu gelecek. Bunun tamamının yapımı. Burada sayaçla yapacağım. Şimdi arkadaşlar küpü dağıttım. Tekrar bakalım. Ay, yanlışlıkla çeviriyordum arkadaşlar. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çok heyecanlandım. Ah, ah, ah. Yanlış tarafa çevirdim arkadaşlar. Yapmasaymışım, yanlış tarafa çevirmeseymişim belki 20 saniye falan alabilirmiş. Neyse. 10 saniye rekorum. Şu kenarda gözükmüyor arkadaşlar. Burada normalde her yaptığım gözüküyor. Tek tek ekleniyor. Telefondan yapmıştım arkadaşlar. Telefonla çekiyorum şu an. O yüzden buradan zaman tutuyorum. Gözükmüyor. Keşke arkadaşlar o anda video çekebilseydim ama çekemedim. Ondan sonra aklıma geldi video çekmek. Bu arada arkadaşlar oyun videoları falan gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hangi oyunun gelmesini istiyorsanız ya da vlog gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Aktif olacağım. Bakmadım küpe. Tamam. Evet, inşallah arkadaşlar şunu direkt rekorumu geçelim. Ve geçemeyeceğim arkadaşlar. Ne kadar hızlı yaptığımı ben şu an anlayamıyorum. Çok hızlı yapmışım. Pardon ya. Ha, fazla döndürdüm.
Tarmi. Haydi. Ah. Ah, ne yapıyorum? Düşünüyorum arkadaşlar ama düşünmek için fazla bekledim. Tamam. Kesinlikle arkadaşlar rekor kıramayacağımı düşünüyorum. Belki arkadaşlar sonradan küplerde daha iyi olabilirim. Hala beceremiyorum. Sonunda oldu arkadaşlar. Evet, 1 dakika 13 saniye. Çok saçma derecede fazla. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Video çekiyor muyum çekmiyor muyum diye baktım. Korktum bir an o kadar yaptıklarım boşa gitmesin diye de. Neyse, zaten 3 kere yapmışız daha. Yani arkadaşlar şu an genel ortalamam 37 saniyeymiş. Ne diyeyim bilmiyorum şu an. Hemen arkadaşlar bakalım. Şu an en iyi denemelerimden böyle ekran dokunup tekrar dokunuyordum. 0 yapmaya çalışıyordum. 0.61'miş en iyi. Onun dışında arkadaşlar en iyi küp yapımlarım 19.01, 24.17 ve 36 saniye 77 salise. Bunlar üçü en iyisi. Ama normalde 36.77 olmayacak burada. Pardon. 24.17 de olmayacak. Rekorlarım 10 saniye, 17 saniye ve 19 saniye. Küsuratlarını söylemiyorum. Bunlar arkadaşlar inşallah daha iyilerini yapabilirim. Şimdi tek elle yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle tek elle tuttum da böyle aklıma geldi birden. Şu an arkadaşlar çok bütün parçalar birbirine bağlanıyor arkadaşlar burada. O yüzden aklım bazen çok karışıyor. Yapamayacağım herhalde arkadaşlar bunu. <laughs> Biraz daha karıştırayım.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Bilmiyorum, belki bu sefer yapabilirim. Şimdi başlıyorum. Hadi şu kenarlar arkadaşlar beni o kadar zorluyor ki. Hayır, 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 hayır. Çok fazla zaman kaybettim. Aşırı fazla zaman kaybettim arkadaşlar. Döndüremedim küpü. Tam arkadaşlar yarısından fazlası yerinde. Yani bu sayılıyor. Şöyle az önce tam böyleydi. Sayılıyor çünkü sayılmıyor mu? Hı. Hayır arkadaşlar, sayılıyor. Bir an düşündüm de. Sayılıyor çünkü neyse tam açıklamama gerek yok. Kendim zaten açıklayamayacağım. Şimdi arkadaşlar pardon, 26-17'yi yazmadım. Şu an en iyisi 26-17 oldu. Tabii küpü döndürebilseydim arkadaşlar 17-18 civarlarında belki olabilirdi. Hatta belki daha da düşük olabilirdi. Bir de süresiz deneyelim arkadaşlar birazdan. Hatta şimdi deneyelim direkt. Bakalım ne kadar hızlı yapabiliyorum. Tamam arkadaşlar. Sanırım bu sefer yapacağım. Evet. <laughs> Yapamayacağım herhalde. Neyse deneyelim arkadaşlar. Aha arkadaşlar yeni bir yöntem buldum. Aha, nerede? <laughs> Evet. Arkadaşlar şu an iyi gidiyorum herhalde, bilmiyorum. Keşke zaman tutsaymışım. Kenarları döndürmekte aşırı zorlanıyorum. Şu an arkadaşlar hiç kendimi kasmıyorum ama bilmiyorum ne yapayım. Tamam.
Ay, <laughs> elim oraya gidiyor direkt arkadaşlar. Zaten bitirememişim. Şöyle küçük küçük serçe parmağımla şöyle döndürdüm az önce yanlışlıkla böyle. Neyse tamam arkadaşlar, önemli değil. Belki 30-40 saniyede falan yapabilirim bunu. Yine de fazlaymış. İyi ki de zaman almamışım. Fazla ses çıkıyor arkadaşlar bu küpten nedense. Yağlı olunca arkadaşlar küpler daha güzel dönüyor. Yani bu çok belli bir şey zaten. Yağlanınca ne diyebilirim, mükemmel dönüyor. Bazı küpler özel yağları kendilerinden çıkıyor. Bazı küpler satın alıyorsunuz. Onlar çok kötü. Satın alınınca falan hiç beğenmiyorum satın alınmayı. Saçım düştü. Kenara koyayım. Neyse. Oh. Çok kötüyüm arkadaşlar şu an, eminim kendimden çok kötüyüm. Çok kötü gidiyorum ya. Yok ya arkadaşlar, ben yapmayacağım bunu. Yapamayacağım. Bozayım. Çünkü yapacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ama bozarken de yapmaktan daha ileriye gidiyorum mesela. Tamam. Kafadan atınca da biraz değişik oluyor ya gerçekten. Ya. Beceremiyorum arkadaşlar bu videoda. Önceki videoda daha iyi yapmıştım.